Evet arkadaşlar, Kocaeli Balık Avı kanalından yine güzel bir videomuzla beraberiz. Bugün size iki tane mikro rapala deneyeceğim. İki mikro rapalanın arasındaki farkı göstereceğim arkadaşlar. Biri 130 TL civarında. Diğeri de 25 filan o aralar 30 lira filan arasında bir saatte. Bunların ikisindeki farkı size göstereceğim. Bazı insanlar diyor ki ya işte pahalı rapala olursa, iyi rapala olursa güzel, daha iyi balık alırız, şöyle alırız, böyle alırız. Arkadaşlar bunu unutmayın. Hiçbir zaman şunu unutmayın. Pahalı rapala güzel av yapmaz arkadaşlar. O anı, zamanı iyi ayarlayıp giderseniz yanınızdaki ucuz rapalayı dahi arkadaşlar balık alırsınız. Bunu unutmayın. Çok büyük paralar bağlamanıza gerek yok. İkisini de deneyeceğim. Bakalım hangisi daha iyi iş yapar. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de şunu unutmayın. Her zaman aklınızda olsun. LRF avı sabır işidir arkadaşlar. Herkes bana özellerden yazıyor. İşte abi ben av yapamadım. Bir tane balık alamadım. Şunu alamadım. Arkadaşlar mutlaka biraz daha zaman ve sabırla avınıza devam edin arkadaşlar. Mutlaka balık alacaksınızdır. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi avımıza geçiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. İyi seyirler. Görüşürüz. Bugün size iki çeşit rapala deneyeceğim. Hangisiyle daha iyi iş yapar zargana avında onu göstereceğim arkadaşlar. İki saatte deneyeceğim. Bir Zigbas'ın sahtesi var arkadaşlar. Yaklaşık 130 TL civarında bir saatte. Bir de ucuz bir saatte deneyeceğim. Size onu da göstereyim. Evet. Bir de bunu deneyeceğim. İkisini deneyeceğim. Bakalım ikisinden hangisi daha çok iyi iş yapar size. Bir dakika. Heh. Evet.
Gördüğünüz gibi 2 sahtenin hangisi daha iyi iş yapar? Bugün burada herkes görecek arkadaşlar. Bu yaklaşık bir 15 TL'lik bir sahte. Bu yaklaşık bir 130 TL civarında. İkisini de kıyaslayacağız bakalım. Hangisi daha iyi iş yapar hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım. Şimdi önce bir rapalamızı takalım. Şimdi ucuz mikro rapalamı taktım. Ucuz olanı. Bir onu deneyeceğim. Ondan sonra da bunu da deneyeceğiz tabii ki. İkisini de ayrı ayrı deneyeceğim arkadaşlar. Evet. Atışlarıma başlıyorum. Yaklaşık 2 gram bunlar. 2 gram. Aksiyonumuzu hafif böyle yine balığımızı kandırmak amaçlı. Evet. Yaklaşık bir 30 santim dalarlı bu. 30 santim. Atış mesafesi de güzel. 2 gram ama gayet güzel atış mesafemiz. Evet. Hafif hafif bu şekilde aksiyonumuzu vereceğiz. Evet. Hop geldi. Evet. Atışımızı yeniden yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Atışımı yaptım. Hafif hafif aksiyon veriyoruz. Bu şekilde. Aldım. Aldım arkadaşlar, geliyor. Evet. Çok güzel. Evet, geliyor. Aldım.
Evet, gördüğünüz gibi atışımla balığımızı aldık. Fena takılmış. Çok tatlı. Şimdi suya iade edeceğim bu balığı. Hadi bakalım, güle güle. Evet. Atışımıza yine devam ediyoruz. Evet. Aksiyonumuza devam. 2 saatte de deniyoruz arkadaşlar. Arasındaki farkı göreceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi. Ucuz sahteyle bir tane aldık. Bakalım bununla da alabileceğiz mi? Aksiyonumuzu bu şekilde yavaş yavaş veriyoruz arkadaşlar. Çok hızlı değil. Hafif hafif aksiyonumuzu yavaş yavaş veriyoruz arkadaşlar. Evet, aldım. Evet. Tam sırtından vurdu herhalde. Evet. Of. Evet, bir tane daha. Tam sırtından yemiş. Hop, aldım. Evet. Tam şuradan vurmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tam sırtına yemiş. Çok ufak. Hemen suya iade. Evet, gidiyor. Gitti. Evet. Tam sırtından yemiş. 130 TL'lik sahte de iş yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ucuz rapalayı attım. Evet, aldım. Aldım, geliyor. Evet. Evet, aldım.
Evet, görüyorsunuz. Tam sırtından almış. Suya iade arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, avımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iki sahtemizde de balık aldık arkadaşlar. Yani arasındaki bir fark yok arkadaşlar. Pahalı rapalayla da balık aldık. Ucuz rapalayla da aldık. Yani anlayacağınız sadece suyun ve hava şartlarının, dalganın, bunları ön plana getirip o şekilde mikro rapalalarla, sahtelerle yani av yaparsanız güzel sonuçlar alabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de beğenilerinizi mutlaka yapın. Eğer aklınıza soru işaretleri varsa da açıklamalardan, yorumlardan bana mesaj yazabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Bir dahaki videomda sizlerle olacağım arkadaşlar. Çok güzel avlarımız olacak ve güzel bilgiler paylaşacağım sizlerle. Şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.